Merhabalar arkadaşlar. Bugün bunu açacağız. Evet, mikser. Böyle bir mikser. Yani böyle. Yani açalım. Çok da uzatmadan. Gerçekten çok güzel bir şey gibi duruyor. Evet, açtık bu tarafı. Of, burada bir tane bant kalmış. Neyse, bunu açarız böyle. Burada da bant var. Şöyle açalım. Arkadaşlar, benim elim sakar elim. Böyle yamuk yumuk açıyorum. Açtık. Ve açıyorum. Açtık. Çok güzel. İnanılmaz acayip güzel çıkarttım. Ve çok güzel. Bu şimdi nasıl buradan çıkartacağız? Arkadaşlar, burada bir tane bir şey var. Burayı kesmemiz lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, mıksı aldım. Hadi açalım. Kesilmiyor arkadaşlar. Çok fena ya. Heh, açtık. Ve bunu buradan çıkartalım. Vay, gerçekten böyle çok güzel bir şey. Bakın. Şöyle yapabilirsiniz. Böyle. Mikserle yapabilirsiniz. Böyle yapıp böyle koyup yani şöyle böyle bir tane oyuncak. Şöyle mikseri karıştırabiliyorsunuz böyle. Şöyle karıştırıyor. Karıştırma işlemi bitti. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Alıyorsunuz bunu ve kekinizin kıvamı, yani karışımı hazır oluyor. Bugün de böyle bir oyuncak açtık. Görüşürüz.